Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gülmeme challenge yapacağız.
Evet, ilk defa kardeşimle bir gülmeme challenge videosu çekiyoruz.
Evet, açalım.
Jump in the air.
Ne diyor bu? Hani gülmeme sırası gülecekti?
Ama bu basit, gülmek, gülmek var.
Bir daha.
Gülmek. O basit.
Hayır, gülmek yok. Gülmek yok, gülmüyorum. Tamam, tamam.
Adam merdivende yuvarlandı.
Abi ben sonra gidersin. O zaman yanar.
Evde
Hayır.
Komik değil, korkay. Kızın saçı gitti. Ay, önümde gitti ya.
Happy birthday to you.
Galiba yüzünden şey oldu.
Ve kızımız Evet.
Olmadı. Evet. Ama doğum gününde de olmak var ya, üzücü.
Neyse bu çıkıyor. Doğum günü pastası da kutlanır.
Oha, ne oldu ya? Köy diye bir şey. Zırhlı araç diye bir şey kalmadı ya. Tank diyordum az daha.
Bak şimdi geliyor.
Araba arkadan geliyor.
Geliyor, geliyor.
Aa! Yoksa trambolin mi patlayacak böyle alttan?
Evet, kesin bir şey var. Bağırma, bağırma. Ay neyse ki bir şey olmadı. Ne gülüyorsun? Gülmeyecek bir şey mi? Aa.
Aa bak kedilerin sudan korkusu olduğunu biliyoruz. Ve ne yaptı kedi?
Bak.
O, o nasıl bir kaçış ya?
Kesin şu an sahibi bir şey yapmıştır.
Oh.
Ay düşünsenize evi kilitlemiştir.
Oh.
Bir dakika, ben şimdi gülemedim.
But I didn't, at least I did it.
Bir kere girdim, o da başındaydı.
Bir videoda kardeşime ceza verebilirim. Çünkü güldüm.
O nasıl bir bakış?
Aa. Hani çirkin oldu.